Herkese günaydın. Bundan önce izlediğiniz videolar bu arada iki gün önce yok. Evet, iki gün önceye ait. Kahvaltımda yine mantarlı yumurta var ve üstümde aynı. Ama aynı gün değil. Amele yanı is coming. Şunu aldım. Yemin ederim size iki bin on altıdan beri aklımdaydı. Dişlerime taktım bu ara. Bu karbon. Yorumlar çok iyiydi. Şimdi salak niye aldın onu demeyin. Onun dışında bir de diş fırçamı değiştirmek istiyordum. Ya bence çok mantıklı bir kere para verip iyisini almak. Şöyle şarjlı olanlardan aldım. Ben çünkü rahat, yani rahatladığımda bırakıyorum diş fırçalamayı. Öyle dakikası falan yok bende. Biri burayı, bir orayı bir burayı değil. on dakika fırçalıyorum ve geç kalıyorum <laughs> her gün başka bir yere. Yani bu da bayağı iyi temizliyormuş. Yorumları da çok iyi. Benim yoktu. Ben de kendime hediye olarak rimel aldım. Bir de stickerlar sipariş ettim. O gelince onu da paylaşacağım. Kıyafet alışverişi yapacağım. Çünkü bayağıdır yapmıyorum ben. Gerçekten bayağıdır yapmıyorum. Gidip sanıyorsunuz ki Zara'ya, Bershka'ya gideceğiz. İşte bir eşofman takımını üç yüz dört yüz lira vereceğiz. Karşınızda salak influencer yok. Ben tabii ki pasajlara gidip orada hem kaliteli hem de güzel butikler veyahut da butik olmayan yerlerde size güzel şeyler göstereceğim. Ve alacağız beraber. Büyük ihtimal Beşiktaş'a gideriz. Beşiktaş'ta öyle butikler çok var çünkü gittiğimiz. Karga diye bir mağaza var. Orayı çok seviyorum. Oraya gideceğiz. Evet, şu an saat on bir kırk. Gerçekten zaman geçmiyor. Normalde ikide uyanıyorum. Şimdi hayırlı olsun alırım bu arada. Şarkı dinliyorum. Mailde birkaç işim vardı. Maildekilere şey yaptım. Çirkinim gerçekten. Bekliyorum ki kargom gelsin. Alacağım, bir dakika aklıma geldi. Bakalım hangisini seçecek. Sizce sporu mu seçecek, alışverişi mi? Bence sporu seçecek. İnanıyorum kankama. Zayıflamaya ant içtik. Açarsa soracağım. Hele bir açma. <laughs> Aç artık. Aç artık, aç. Salak kız ne yapıyor acaba? Neyse, şimdi birkaç şey daha var. Burada YouTube için şey alıyorum. Sertifika veren bir kurs almıştım. Karantinada. Hala daha bitiremedim. Ama bayağı dersleri var yani. Söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten çok çirkin. Ay, ay, ay. Alışverişten sonra spora gidemem. Kendimi çok iyi tanıyorum. Arkadaşlar o kadar yoruluyorum ki alışverişte. Onu giy, çıkar, oraya yürü, oraya gel. Uğraşamam yani. Spor da zaten akşam gittiğim için ayrı bir yoruluyorum. Büyük ihtimal ikisinden birini seçeceğiz. Melike'ye bırakacağım bu seçimi. Vicdanen rahat olursa spora gitmeyiz. Arkadaşlar ben size neyi göstermeyi unuttum. Biz arkadaşlar sülük aldık.
Bunlar arkadaşlar üstü gözüküyor mu? Kaplumbağaya benziyor. Ninja kaplumbağaların. <laughs> Şimdi bir şey derdim de YouTube'dayız neyse. Aa, öl ölmemiş, ölmemiş. Burada eşek kadar olmuştu. Çok korkunçlar gerçekten. Arkadaşlar şimdi kendime bir tane playlist, oluş playlist oluşturacağım. Şöyle. Ee, buradan, buradaki favorilerimden bakıp ekleyeceğim. Şöyle göstereyim. Yaptıktan sonra Instagram'da hikayede paylaş. Ben niye konuşamıyorum? Instagram'da hikayede paylaşacağım. Bu yükleyene kadar zaten o hikaye silinecek ama şöyle bir şey var. Öne çıkaran çıkarılarımda, öne çıkardıklarımda zaten müzik olarak ekli çoğu dinlediğim şarkı. İşte en sona kadar böyle tık tık tıklarsınız. Çok aşırı yok zaten. Orada da işte bu playlist'i paylaşacağım. Bunu şey yapabilirsiniz. Direkt favori şarkılarıma ulaşabilirsiniz. Evet, insan dönüp geri geldim. Şimdi eşek gibi bir eyeliner çektim. İnanmıyorum böyle bir eyeliner kullandığıma. Neyse şimdi ee, işte spora gitmeme <laughs> kararı aldık ve Melike ile beraber e, Beşiktaş'a gidip butikleri göstereceğim. Zaten daha önce bahsetmiştim size. Bu şarkı ne ya? Tamam sus. Neyse söylemiştim. E, kısmet olmadı. Bugüneymiş. Bugün bu vlogu kapatmayı düşünüyorum bu arada. Size aldıklarımı falan göstereceğim. Bayağıdır alışveriş vlogu tarzı bir şey yapmıyordum. Çünkü alışveriş yapmıyordum. Şimdi bugün acısını çıkartacağız. Ee, öyle. Beşiktaş'a gideceğiz dediğim gibi. Taksim'deki pasaja gittiğim günde bir tane ayrı bir vlog planlayacağım. Çünkü orası da çok ucuz ve çok güzel. Oranın hakkını yememek lazım. Şimdi ben hazırlandım. Çıkıyorum. Gideceğim. Güzel olmuş muyum? Bu arada aşırı derecede zayıfladım. Herkes söylüyor bunu. Bir zahmet zayıflayayım yani. Boşuna mı yapıyoruz spor? Bir gün önce elli dokuz nokta sekizdim. Şu an altmış nokta bir şey olmuşum. İyi ya, böyle devam ederse size ben e, diyetle ya beslenmeyle ve sporla alakalı bir tane daha video yüklerim. Çünkü kendim bir, bir şey yapamadan sonra size anlatsam ne olur? Ama kendimde işe yaradığını gördüğüm için size de bununla alakalı bir video çekeceğim. Çünkü kilo hepimizin ortak problemi. Psikolojik bir şey <laughs> genellikle. Motive vesaire. Neyse şimdi ben çantamı, annemin çantasını çaldım bugün de. Her gün çalmaya başladım. Kamerayı falan alıp çıkıyorum. Gidiyoruz şimdi. Bay bay. Ojelerimi asla çıkarmıyorum. İnatla çıkarmayacağım bu arada. Şöyle çıktılar. Yine çıktılar. Göstereyim de. Bu pastelim benim iki senedir aradığım. Şaka şaka bir senedir aradığım bir ojesi. Numarası da şu. Şöyle. Çok güzel. Biraz yukarıdan çekişme çıkıyor. Bana da yap, bana da yap.
Are you listening?
Şimdi Karaköy time.
Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
Saçlarımın sol tarafı siyah, sağ tarafının sarı olması için problem.
Benimkine bak, rengarenk.
<laughs> Rengarenk rengarenk.
Oo, geldik mi?
İniyoruz. Bombacı abi orada.
Şimdi biraz
Bombacı abi Lübnanlı galiba.
bana diyecek.
Böyle böyle şimdi bombacıya gidiyoruz biz. Evet.
Oğlum bu ne? Niye bu kadar çok polis var burada?
Bilemeyiz.
Adam gözükmüyor. Evet, evet, evet. Ben bu sıralar.
Ay kuşçuklar. Kuşçuklar.
Kızlar, bayanlar, baylar.
Evet. <laughs> Bu şarkı da olmadı arkaya. Ay.
Vardı. Hem de çok fena.
Buradan böyle içeri giriyoruz. Size butikleri göstereceğim. Belki hemen çorap. Biraz klasik. Bir de köpüşler var.
Karga değil ki.
Köpüşler. Hayır. Buraya gireceğiz ama netlemedi. Evet, burası benim en favori yerim arkadaşlar. Gayet uygun ve her şey var. Böyle kocaman burası buraya ait. İçerisi daha da güzel. O tarafı hiç sevmiyorum. O tarafa gidelim. İçeri girelim mi istersen önce?
Yeah.
Burada oversize tişörtler var genelde şöyle. Bunlar elli lira falan oluyordu. Pantolonlar da çok güzel bu arada. Bunu
Nereden aldın onu?
arkadaşlar çok güzel değil mi? Arkası ondan da güzel yani. Evet. Yine gidemiyoruz. <laughs>
Geldim.
Evet, kargaya geldik. Dünyanın en güzel yeri.
Şimdi buradan o saç çıktı.
Kedi uyuyor.
Pijama. Merhaba. Gözlüklerini buradan alıyor. Onu hemen ifşa alayım. Ve çok uygun fiyatlılar. Burada çantalar da var. Bakar mısınız? İşte bahsettiğim bir yer burasıydı. Diğer vlogda bahsetmiştim. Bayağı kumbaralar. Oda dekorasyonu için de burası çok güzel bu arada. Telefon kabımı buradan almıştım ben. Kenarları renkli olanlar. Böyle.
Çok hiçbir yerde yok zaten.
<laughs> Bunlar da duvara falan asabiliyorsunuz. Tabii ki gumball aşkım burada. Buraya mı koyacaksın? Şimdi belki fake piercing deniyor arkadaşlar. Ben de yaptığım alışverişi yaptığım çantanın içine koydum.
Yapamadım bekle.
Bunu görmeye YouTube Türkiye hazır değil zaten. Büyük değil mi o çok? Diyor. <laughs> Salak, niye aldın o zaman? Kendisi mışıl mışıl uyuyor. Pardon, biraz rahatsız edeceğim seni ama çok tatlısın. Arkadaşlar bu bahsettiğim yerin hemen buraya giriyorsunuz sokağa yandan. Buraya buldum. Burada bulduğum şeyi göstereceğim şimdi. Şu taytlar yirmi lira ve hiçbir şekilde iç göstermiyor. Boyu da çok iyi.
Gidip Trendyol'dan yetmiş liraya almayın yani.
Renkleri de. <laughs> Trendyol'da da aslında ucuza düşmüş ama burada çok daha ucuz ve aşırı kaliteli gerçekten. Alacağım. İki tane alırım büyük ihtimal. Böyle oversize tişörtlerin altına giyebiliyorsunuz. Maskeden dolayı garip konuşuyorum. Böyle yani renkleri çok güzel. Patlamadan sonra itfaiye gelmiş.
E ben de gidiyorum o zaman.
Gerçekten şansımı kutluyorum. Evet. Midyeci Ahmet orada ama burası daha güzel.
Have you ever felt?
Are you listening?
Evet.
Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
Şimdi midyelerimizi aldık. Bu arada gözüm çok akmış, kusura bakmayın. Yıldız Parkı'na gidiyoruz. Ben hiç gitmedim ama çok ünlü bir park zaten. İstanbul'da yaşayanlar bilir. Bu taraflarda özellikle. Şu anda gidiyoruz. Biraz oturup dinlenmemiz lazım.
Evet, gerçekten kızardım, şiştim. Gözümün altı aktı. Çok yoruldum ama geldik. Beşiktaş'tan buraya hızlıca yürüyerek on beş dakika geldik. Biraz da dolandık. Hızlıca gelinebilir. Şu an oturacak yer arıyoruz. Evet.
Yürü şuradan.
Ay çok tuhaf. Nasıl?
Ya limonu düşürdü.
Var orada da. <laughs>
Bizden artık limon çalamazsın.
Çalarım.
Motherfucker. Bak.
<laughs> Benim limonum daha az. Evet, çok güzel bir yere oturduk şu an. Evet, şimdi gidiyoruz.
Annene şeyden.
Şimdi eve gidiyoruz. Eve gidiyorum. Ya inşallah eve giderim. Aldıklarımı göstereceğim. Böyle vlog tarzı alışverişi gösterdiğim ve vlog olmasını istedim. Kapatmayın hemen. Çünkü aldıklarımı göstereceğim. Dedim ki güzel bir şekilde geleyim ve <laughs> size aldıklarımı göstereyim ama gördüğünüz gibi kör olmak bunu gerektiriyor. Evet, rahatsız olacaksınız. Şöyle sunmayı düşünüyorum. Ama yapabileceğim bir şey yok. Şu anlık lenslerim yok. Gerçekten neden bu kadar oldu ya? Şimdi alışverişimden bahsedeyim. Bu arada bu gerçekten normalde yaptığım alışveriş çok da ucuzdu. Çok da ucuz şeyler yapıyordum ama Karga diye bir e, gittiğim mağaza var. Zaten gösterdim size. Orası bir tık daha pahalı aslında. Ben e, kıyafetten bahsederken daha çok böyle pasaj tarzı yerlerden bahsettim. Onu da yapacağım ama onu daha ileride yapacağım. O tarz alışveriş videosu. Çünkü o tarz alışverişi daha sonra yapacağım. Neyse, şimdi başlayalım. Bu arada hiçbir şekilde sponsorluk tarzı bir şey yok. Hepsi kendim aldım. Kendim reklamını yapıyorum. Teşekkür ederim bütün mağazalar. Öncelikle şöyle bir çanta aldım. Çantaya aşık oldum. Her zaman aklımda böyle bir çanta almak vardı. Hayalimdi yani, resmen gerçek oldu. Ee, çanta aldım çünkü hiçbir şekilde çantam yok. Sürekli işte buradan çanta kullanıyorum. Bilgisayar aldım. Onu da koymam için böyle güzel bir çanta aldım. Şuraları, her yeri farklı renk. Aşırı derecede yumuşak ve çok çok kaliteli. Ee, bunlar vintage olduğu için baktığınızda hepsi birbirinden farklı. Mesela bundan bir tane daha yok ama bunun tarzında var. İçi de şöyle çok güzel. Aşırı kaliteli. Burasında göz var. Bunun kargaya, kargaya gittiğinizde direkt e, buradan S S alıp gösterebilirsiniz. Bunun fiyatı yüz otuz lira falandı. yüz otuz lira gerçekten bunun için çok uygun. Okulda da kullanabilirsiniz. Gayet büyük. Normal günlük hayatınızda benim gibi böyle kullanıyorsanız kullanabilirsiniz. Şöyle birkaç ürün var. Bunu Instagram'da illaki görmüşsünüzdür butiklerde. Şu tarz işte kısa çoraplar. Ama spor ayakkabı giydiğinizde arkaları bu şekilde gözüküyor. Size göstereyim. Çok tatlılar gerçekten ve renkleri Aşırı kaliteli duruyor. beş tane birden alınca daha ucuza geliyor. Bir de iki tane aldım. beşe tamamlayıp daha ucuza almış olduk. Sonra biz bir ay önce yine bu mağazaya gittik. Bu başka bir mağaza bahsettim. Gittik ve ben bir tişörte gerçekten aşık oldum. Ee, böyle güneş veyahut da ay temalı şeyleri, böyle abartılı değil ama temalı şeyleri çok seviyorum. Sonra tişörtü gördük. Ee, o gün de üzerimde para yoktu açıkçası. Sonra alışverişe gidince aklıma geldi ve aşık olduğum tişörtü aldım. Aldığım en pahalı tişörtlerden biriydi sanırım. elli beş lira. Böyle bir tişört. Bu tabii ki oversize tarzı giydiğim için daha büyük aldım. Yoksa zayıfladım biliyorsunuz. Bu L olması lazım. Büyük ihtimalle L. Şöyle rengi bildiğiniz gri. Önünde böyle bir güneş var. Kesinlikle dövme yaptırsam güneş yaptıracağım. Bunun arkası beni benden aldı. Arkasına bakar mısınız? Arkası çok hoş. Böyle bir tişört. elli beş lira olmasının sebebi bence kesinlikle muhteşem olan bu yapısı. Kumaşı falan aşırı kaliteli. Netlememek için kendi çok direniyor şu an kamera. Böyle yumuşak ve güzel bir tişörtümüz var. Beni netle artık. Daha sonrasında sürekli bu H and M'de vesaire gördüğümüz şortlar ablam almak konuşamadım. Ablamla almak çok istiyorduk. Aslında H and M'de de elli lira. Karga'da da elli liraydı. Böyle. Çok büyük gelebilir. Dediğim gibi yine oversize giyindiğimiz için yani bu tarz şeyleri ben dar giymeyi sevmiyorum. Ablam da öyle. Bol belini sıkıyoruz. Çok sanki belimiz var. Böyle belini sıkıyorsunuz ve güzel bir şekilde duruyor. L beden aldım ben. Bir tanesi böyle dizinizin üstüne geliyor. elli liraydı. Bence yine bu tarz şeyler çok pahalı. Neden bu kadar pahalı yapıyorlar anlamıyorum yani. Şu rengini sakin olalım. Şu rengini aldım. Bu rengi de çok seviyorum. Yeşili. Yine şöyle göstereyim kumaşını. Aşırı gerçekten aşırı aşırı güzel. Şöyle. Lastikli olduğu için kullanımı da kolay olacak. Onlar da kargadan da. Bir de kargadan iki şey daha aldım. Bir tanesi bu. Ev dekorasyonu için, yani oda aslında oda dekorasyonu için böyle güzel şeyler var. Gidip alabilirsiniz. Ben Beşiktaşlılar kendini belli etsin. <laughs> Böyle çarşı yazan bir tabela aldım. Bunlar yirmi liraydı. üç tanesi altmış yerine elli liraya geliyordu sanırım. Ama tabii üç tane ne alacağım? Küçük oda var. Böyle çarşılı bir tabela aldım. Sonra çok güzel bir defter aldım gerçekten. İşte ben senin meleğin değilim.
Yazan bir defter. Böyle ben bu tarz defterleri işte not tutmak için falan kullanmıyorum. Genelde işte yaprak, çiçek, e, bu tarz bitkileri kurutup, kendim kurutup kitap aralarında e, buraya yapıştırıyorum. Sonrasında altına işte not ekliyorum. O günle alakalı bir şey ekliyorum. Duyduğum güzel bir sözü ekliyorum. İçi de bu şekilde. Buradan çıktık, geziyorduk. Gördünüz zaten. Onu direkt yanındaki ara sokaktan girdiğimizde güzel bir şeylere gözüm takıldı. Direkt şöyle. Ee, ben de bunun siyah ve turuncusu var. Şu anda tamamen herkes giyiyor. Ee, bu oversize tişörtlerin altına işte daha da kalın bir şey giydiğiniz zaman gerçekten obez görünüyorsunuz. O tarz tişörtlerin altına böyle şort giyiliyor. Ama çok kısa şort giyerseniz bu sefer çıplak gibi duruyorsunuz. Bunlar dizin üstünde bitiyor. Hem spor hem günlük hayatta her yerde kullanabilirsiniz. Aşırı rahatlar ve hepsi çok çabuk toparlıyor vücudunuzu. Bir tanesi şöyle. Bunu da, bunu da L aldım. L almışım. Şöyle. Çok parlak gözüküyor ama normalde o kadar parlak değil. Bir de bir ton koyuyor. Kamerada bir ton açık görünüyor. Haberiniz olsun. Bunun tanesi ya on ya da on beş liraydı. Uydurmayayım ama on ya da on beş lira olması lazım. Çok ucuz. İlk olarak bunu buna bakarken şöyle yapıyorum arkadaşlar. Böyle geçiriyorum elimi. Şöyle sıkıyorum. Elimin rengi gözüküyorsa almıyorum. Çünkü o zaman iç gösteriyor oluyor. İşte iç çamaşırınızı veyahut da teninizi. E, sporda ne bileyim squat indiğiniz zaman her şey meydanda. Bu tarz ürünleri kullandığınız zaman öyle bir sorunuz olmuyor. Bu rengini aldım. Bu rengini aldım ama bu rengi de aynı gibi gözüküyor. Ama aynı değiller. Kamerada çok farklı <laughs> gözüküyormuş. Bu aynı tonlarda ama bir tık böyle koyu değişik bir tonu. Alışverişim bu kadardı. En son alışverişi galiba iki sene önce falan çektim. O yüzden böyle hem sizinle dolaşıp hem de göstererek almak istedim. Umarım vlog hoşunuza gitmiştir. Bu hafta takipte kalın. Ee, çekiliş yapacağım çünkü size. Güzel bir çekiliş olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hepinizi öptüm. Bay bay.